Zonguldaklı diyetisyen Gizem Güneş, tatil dönüşü dengeli beslenmeye nasıl geçeceğini konusunda açıklamalarda bulundu. Diyetisyen Gizem Güneş, vatandaşlara tatil dönüşü dengeli beslenme yöntemi olarak öğün atlamamaları gerektiğini söyledi. Diyetisyen Güneş açıklamasında beslenmedeki yağ tüketiminin azaltılması ve sağlıklı pişirme yöntemleri tercih edilmesi gerektiğini belirtti.
Yaz boyunca tatilleri, arkadaşlarla geçirilen zamanları bahane ederek sağlıklı beslenme ve düzenli egzersizi bir kenara bırakmış olabilirsiniz. Ama alınan kilolar sizi strese sokmasın. Kendi kendinize sağlıklı bir yaşam tarzına adım atmak oldukça basit. Sağlıklı bir yaşam tarzına geçmek için pazartesileri beklemeyin. Yemek yerken ne olursa olsun odağınız yiyecekleriniz olsun. Su içmeyi kendinize hatırlatmayı unutmayın. Asla öğün atlamayın. Beslenmenizdeki yağ tüketimini azaltın ve sağlıklı pişirme yöntemlerini tercih edin. Dışarıdan aldığınız paketli gıdalara biraz ara verebilirsiniz. Sebze ve protein tüketimini olabildiğince artırın. Yediklerinizi yazın ve egzersizi asla ihmal etmeyin.